Başlayabilir miyim? Kıymetli basın mensupları, öncelikle belediye önünde böylesine bir açıklama yapmak zorunda kaldığım için üzgün olduğumu ifade etmek istiyorum. Tanju Özcan Bey benim meslektaşım. Aynı zamanda e, çok samimi bir diyalogumuz olmasa da mesleki e, dayanışmadan dolayı arkadaşım. Netice itibariyle şehrin seçilmiş belediye başkanı. Kendisine e, insani olarak e, saygı ve hürmetimiz var. Ben bu olay meydana geldikten sonra şehrin belediye başkanı olarak ilk hasbihali kendi, kendisine gelip kendisiyle yaptım. Kendisine e, evlatlarımın hatırasına bir vakıf kurmak istediğimi e, ve bu şehre e, inşallah sağlık ve eğitim alanında tesisler kazandıracağımızı, kendisinin de bu konuda e, destekleri olursa sevineceğimizi e, belirttim. Kendisi de bu konuda destek olacağını, e, hayırlı bir iş yaptığımızı söyledi. Bu şekilde bir kalbi gönül alışverişinde bulunduk. Hatta e, kendisi e, Bolu Vali konu, konağının hemen sağ tarafında şu an e, yapım çalışmaları devam eden e, bir evlatlarımızın hatırasına Sekizler Kökes Çeşmesi yaptırıyoruz inşallah. E, bu, bu buraya e, Kökes suyunun gelmesiyle ilgili de yardımcı oldu. E, bu hususta da kendisine ayrıca teşekkür ettim. Şimdi e, yani şunu söylemek istiyorum. E, bu davanın davayı hepiniz takip ettiniz. Bu, da, bu olay meydana geldikten ve dava açıldıktan sonra özellikle altına basa basa söylediğim bir hadise var. Ben bu davanın siyasallaşmasını istemiyorum. Çünkü bu da hukukun şahsiliğine inanıyorum. Ee, Sayın Tanju Özcan Bey de iyi bir hukukçudur. O da ceza hukukunu ve en az benim kadar bilir. Asıl olan hukukun şahsiliğidir. Bu olayda, bu olayın gerçekleşmesinde, bu e, cinayette e, yetmiş sekiz tane canın diri diri yakılmasında e, kusuru olan kim varsa biz bu e, benim bu e, bu olayda sekiz tane evladım şehit oldu. Bu yetmiş sekiz tane şehidin e, faillerinin yargı önüne çıkarılıp adaletli bir şekilde hak ettikleri cezayı almasını istiyoruz. Hukuk zemininde bunu istiyoruz. E, netice itibariyle baştan beri de söylediğim hadise budur. Herhangi bir şekilde A partisi, B partisi, A görüşü, B görüşü bizi burada ilgilendirmiyor. Hiçbirinin içinde değilim, dışında değilim. Beni tek ilgilendiren mesele burada sorumluların adilane bir şekilde cezalandırılması. Bunu baştan beri üzerine basa basa söyledim. E, netice itibariyle e, mahkemeden sonraki gelişmelerle ilgili sizi kısaca bilgilendireyim. Ben e, son konuşmalarımda özellikle bu ülkeyi adil, güzel yürekli, merhametli ve adaletli insanların yönettiğini, Danıştay'ın e, kararına gerek kalmadan mutlaka Turizm Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı yetkilileri hakkında e, soruşturma izni verileceğini söylemiştim. Siz de bunlara şahitsiniz. Üç tanesiyle ilgili e, nitekim e, duruşmaların hemen akabinde üç tane Turizm Bakanlığı çalışması çalışanı ile ilgili yürütmenin e, yürü, e, soruşturma izni verildi. E, üç gün önce de Çalışma Bakanlığı'nın bir müfettişiyle ilgili soruşturma izni verildi. Ha, şimdi bunlar bize e, yeterli mi? Hayır, bizim için bunlar yeterli değil. Biz Turizm Bakanlığı'nın üç tane çalışanını e, sorumlu bunlar diye önümüze atmasını asla kabul etmeyiz. Netice itibariyle e, müracaatlarımızda, Danıştay müracaatlarımızda e, bakan yardımcısından başlayarak sıralı olan şahısların tamamıyla ilgili e, biz soruşturma izni verilmesini ve e, savcılığın e, kusur raporunda çok açıkça birinci derece kusurlu oldukları belirtilen Turizm Bakanlığı yetkililerinin tamamının e, yargılanmasını ve hak ettikleri cezayı bulmasını istiyoruz. Bunun için e, gerekli olan her türlü mücadeleyi yapacağız. Biz bundan üç tanesine verildi diye geri adım atmayız. E, buradan tekrar sesleniyorum. Geri adım atmayız. Turizm Bakanlığı biz bu olayın üzerine örtbas edip yatlarda gezdirmeyiz. Ensesindeyiz. Kesinlikle biz burada Turizm Bakanlığı'nın öncelikle sorumlu olduğunu düşünüyoruz. Gerekli şikayetlerde bulunduk. Yargı bununla ilgili değerlendirme yapacaktır. Arkasından bugüne kadar altı aydan beri yatan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na seslenmek istiyorum. Eski müfettişi önümüze atarak kusurlu budur diye bu işten kurtulamazsınız kardeşim. Bu hadisede böyle Şey talimatı olmadan tuvalete bile git, gide, yardımcısının bu hadisede tek başına karar verici olmadığını ben biliyorum. Sen bilmiyor musun ey Tanju Özcan? Şimdi bugün bütün bunlara rağmen sesini çıkarmayacak. Niçin? Yargılamayı etkilemem adına. Ama bugün Tanju Özcan öyle açıklamalar yaptı ki belediye meclisinin birinci oturumunda ben bir hukukçu olarak, bir vatandaş olarak ama en önemlisi sekiz tane canını, evladını kaybetmiş ve yetmiş sekiz can sahibi adına burada konuşuyorum. E, vatandaş olarak ağzım açık kaldı. Bakın ne dedi Tanju Özcan? İçerideki arkadaşlarla görüşüyorum. Ve ben gerçekten suçlu olduklarına inansam yemin ediyorum arkalarında durmam. Suçsuz olduklarını görüyorum. Ya sen avukatsın. Sen avukatsın. Tanju Özcan on gün süren yargılamalarda şehrin belediye başkanı olarak, bakın Bolu'da son yıllarda, son elli yılda belki böyle bir facia meydana gelmedi. Bir kere bile duruşma salonuna gelmedim. Bir kere bile mahkeme ortamını görmedim. Bir kere bile üç tane personelin nasıl savunma yaptıklarından haberdar değilsin. Haberdar olsan İrfan'la ilgili daha önce ev hapsi olan kararın tutukluluğa çevrildiğini, neticede ifadelerden sonra kuvvetli şu, şu e, suç şüphesi üzerine tutukluğa çevrildiğini bildiğin halde mi bunları söylüyorsun? Bir avukat olarak, bir hukukçu olarak bunları söylüyorsun. Kısaca yazıklar olsun diyorum. Yine suçsuz olduklarını görüyorum. Nasıl görüyorsun suçlu olduklarını? Dosyayı bilmiyorsun. Dosyayı bilmiyorsun. Mahkemeye gelmemişsin. Davaları takip etmiyorsun. Arkadaşlarının ifadesinden habersizsin. Şimdi arkasından diyor ki ben yargılamayı etkilemek için söylemiyorum. Ya sen şehrin belediye başkanısın. üç yüz bin nüfusu Bolu'nun belediye başkanısın ve avukatsın. Yargılamayı bundan daha fazla nasıl etkileyeceksin? Cumhuriyet Savcısının netice itibariyle suçlu bularak haklarını iddianame düzenlediği, mahkemenin kuvvetli suç şüphesiyle ev hapsini normal tutuklamaya çevirdiği, olası kastla yargılanan, bak burada söylüyorum. Sen mutlaka beni seyrediyorsundur Tanju Özcan ya da arkadaşlara seyrettiriyorsundur. Aç ceza hukuku kitabını. Bunlar olası kastla yargılanıyor üç tane elemanın. Suçsuz olduklarını nasıl biliyorsun? Bize söyle de masumlar içeride kalmasın. Avukat gönder arkadaşlarına. Avukat gönder madem suçlularsa. Hatta e, şeylerine gir. Mahkemeye gir. Gir de kurtar.
Haddine burada bu kadar kalmıyor. Buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Ayrıca Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacağım. Devam eden bu kadar önemli bir yargılamayı bundan daha fazla etkileme olmaz. Daha nasıl etkileyeceksin? Karar mı vereceksin? İçerideki arkadaşların gerçekten suçlu olduklarına inansam yemin ediyorum arkalarında durmam, suçsuz olduklarını görüyorum. Nasıl görüyorsun ya? Nasıl görüyorsun? Mahkemeyi bundan daha fazla etkileme olmaz. Tanju Özcan, başkaları susar. Başkaları korkar. Başkalarının belediye ile bağlantıları vardır. Menfaat ilişkileri vardır. Bak buradan sesleniyorum. Ben susmam. Ben korkmam. Yalnızca içerideki arkadaşlarım değil. Arkasında kimler varsa. Anlıyorum. Ne söylemek istediğimi anlıyorsun. Çember daraldı Tanju Özcan. Çember daraldı. Belediye meclisinde iki üç tane yandaşın menfaatini desteklemesiyle, iki üç tane susuz adamın susmasıyla haklı olmazsın. Yüreğin ve cesaretin varsa ben buradayım bak. Hangi televizyonda, hangi şartlarda konuşmak istersen. Ben senin öyle aleveli, dareveli işleri bilmem. Benim sekiz tane canım gitti. Bir gün olsun mahkemeye gelmemişsin. Bir gün olsun mahkemeye gelmemişsin. Arkadaşları mı savunuyorsun? Gelseydin orada savunsaydın. Netice itibariyle oturduğun yerden bunlar suçsuz. Yemin ediyorum ben yemin etmem. Senin nasıl yemin ettiğini Bolu halkı biliyor. Senin göreve başlarken şurada Kur'an üzerine nasıl yemin ettiğini biliyor. Bak siyasete girmiyorum. Siyasete girmiyorum. Beni siyasete bulaştırma. Ben başkalarına benzemem. Arkasından diyor ki ben seni anlıyorum bana. İnsanların acısını veriyorum. Suçladığın her insan suçlu değil. Burada insanları suçlayan ben değilim. Hukukun hepsini zerre kadar bilen arkadaşlar bilirler. Kendisi de çok iyi bilir. Bu insanları suçlu diye mahkemenin önüne getiren Cumhuriyet Savcısı. Yalnızca bunlar değil, arkalarından devamları da gelecek. Ben yalnızca bu insanların suçlu olduğuna inanmıyorum. Esas suçluların dışarıda olduğuna inanıyorum Tanju Özcan. Esas suçluların Gazelle'de yiyip içenler olduğuna, Gazelle'de ücretsiz bir şekilde son üç yıldır yiyip içenler olduğuna inanıyorum. Esas suçluların bu Gazelle'yle, bu otel sahibiyle ticari ilişkileri olanlar olduğuna inanıyorum. Şimdi ben kamuoyundan rica ediyorum. Arkadaşlar bir bakın bakalım ya. Tanju Özcan, avarisi, belediye çalışanları son üç yıldan beri Gazelle Otel'e kaç kere gitmişler? Kaç kere program düzenlemişler? Kaç kere bedava yiyip içmişler? Buradan soruyorum Bolu Belediye Meydanı'ndan. Lütfen sessiz kalmayın. Lütfen sessiz kalmayın. Haddini aşmaya bak şimdi. Belediye üç tane çalışanı orası kasla yargılanıyor. Onları bırakmış. Yalnız belediye çalışanlar için üzülmüyorum.
İl özel idare personel için de üzülüyorum. Bünyamin Bey için üzülüyorum. Sırrı Bey için üzülüyorum. Vallahi Tanju Özcan Bey, bu arkadaşlar için üzülme. Bu arkadaşlar netice itibariyle bizim yetmiş sekiz tane canımızın diri diri yanmasına bir şekilde vesile olan, göz yuman, denetim görevini yerine getirmeyen arkadaşlar, bence başkaları için de üzül. Çünkü artık çember daraldı. Çember daraldı. Soruşturmalar devam ediyor. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Ben Tanju Özcan'ın bu açıklamasıyla yargıyı etkilemek suçunu işlediğini düşünüyorum. Bununla ilgili yarın Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacağım. Ama bu yetmez. Bunu yetmez. Hala popülist politikalarla Bolu halkını kandırdığını düşünüyorum. Ya sen şehrin belediye başkanısın. Bir gün olsun, sana mutlaka yanlış anlatıyor. Bir gün olsun duruşma salonuna gelmedim. Geldim arkadaşlar. Bir gün olsun duruşma salonuna gelmedim. Arkadaşlara sahip çıkmadın. Arkadaşlara da sahip çıkmıyorsun. O insanlar bak olası kasten ceza alacaklar. Sen hala kurtulursunuz diye arkadaşları fişekliyorsun. Susun. Arkadakilere söylemeyin. Kurtulursunuz zannediyorsun. Onların da ailelerine sesleniyorum. Kurtulamazlar. Bir an önce konuşun çocuklar. Gerçek failler ortaya çıksın. Ben şunu söylemek istiyorum. Ben netice itibariyle son sözüm şudur. Ne belediye başkanı Tanju Özcan ya da belediye çalışanı, ne Turizm Bakanı, Turizm Bakanı'nın yetkilileri, ne Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı ve yetkilileri, ben evlatlarımın kanını yerde bırakmam. Hukuk çerçevesinde elimin son damlasına kadar hepsini, hepsiyle hukuk mücadele edeceğim. Mücadele edecek ekonomik gücüm de var, sosyal gücüm de var. Ben herhangi bir şekilde kimseden tavassuta bulunacak pozisyonda değilim. Ben Tanju Özcan'ın çevresinde yer alan, Turizm Bakanı'nın çevresinde yer alan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın çevresinde yer alan yardakçılara benzemem. Bakın, sorumlular eğer, gerçek sorumlular bu olayda adalet karşısına çıkmazsa oluşacak toplumsal hareketten de sorumlu değilim. Biz susuyoruz. Biz adaletin tecelli etmesini istiyoruz. Söylediği bir tek doğru laf var. Altını onu da e, teyit edeyim. Diyor ki e, zaten yargılamalardan hemen sonra Turizm Bakanlığı ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı izin verdiği için bu vatandaşlar dahil edilmeden yapılacak bir yargılama adaleti sağlamaz diyor. Aynı kanaatiyim. Ve biz, biz müştekiler, müşteki vekilleri ve mağdur vekilleri olarak ve mağdur ve müşteki avukatları olarak, aynı zamanda bir avukat vasfım var, avukatları olarak kesinlikle Turizm Bakanlığı, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı ya da daha sonra yeniden e, şey yapılacak, e, tespit edilecek sorunlarla sorunların bu davaya dahil edilerek e, bu davayla birlikte, yani yirmi iki Eylül'de biz o insanları mahkeme huzurunda istiyoruz. Acelemiz yok. Tanju Özcan Bey doğru söylüyor. Hiç acele etmeye gerek yok. Hiç acele etmeye gerek yok. Daha dışarıdaki sorunlar yavaş yavaş toplansın. Adil bir yargılama olsun. Davetimize icabet ettiniz. Ee, bu sıcak havada sizi yordum. Hepinize çok teşekkür ederim. Soru soran varsa cevaplarım.
Teşekkür ederim.